Merhaba arkadaşlar. Bugün kendi evimde beslediğim, Maraş merkezde beslediğim Sezar'la beraberiz. Sezar Çin aslanı cinsi. Daha şu anda 3 aylık arkadaşlar. Biraz yaramaz, huysuz. Dur oğlum, dur. Hayır, dur. Arkadaşlar bugün duvarları yükseltiyoruz. Yaman Bey'in yavrusu gelecek. Yarın bir gün büyüdüğünde duvardan atlamasın diye duvarları yükseltiyoruz. Biliyorsunuz Yaman 95 santim üzeri bir köpek. Yani 95 santimlik bir köpek şu duvarlardan rahatlıkla atlayacak bir köpek. Biz önlemimizi şimdiden alıyoruz. İnşallah güzel olacak. Zaten burası köpeklerin kulübesi. Yaman'ın yavrusu da Sezar'la beraber inşallah büyüyecek. Değil mi Sezar? Değil mi oğlum? Değil mi Sezar? Aslan. Sezar Yaman'ın yavrusunu güzelce yetiştirecek arkadaşlar. Akıllı köpek Sezar. Değil mi oğlum benim? He? Dur dişlerini göstereyim, dur. Arkadaşlar dişleri çok keskin. Gel paşam, gel. Gel. Gel paşam. Şöyle arkadaşlar. Duvarlar yükselecek inşallah. Sezar ama duvarlardan atlayamaz zaten. Çin aslanının zaten boyu çok yüksek olmuyor. Süs köpeği arkadaşlar bunlar zaten. Şöyle göstereyim. Şöyle 4 sıra. Burası zaten köpeklerin kulübesi. Yazın serin oluyor. Kışın da çok sıcak tutuyor. Hayvanlar yani üşümüyor. Şurada arkadaşlar köpeklerime kışın ilikli kemik için şöyle bir zoba aldım. Şurada tenceresi zaten. İnşallah Yaman'ın yavrusu geldiğinde, çocuğu geldiğinde Sezar'la birlikte bol bol kemik suyu içecek. Şöyle görüyorsunuz zaten. Su geçmiyor kesinlikle. Zaten bu menşete hayvanları çok sıcak tutuyor.
Arkadaşlar bura benim kendi evim. Kendi evimin bahçesi. Biliyorsunuz bir de köpek çiftliğim var. Emin abiyle beraber. Orada şu anda 6 tane köpeğimiz var. Bir de ben kendi evimde hem Sezar hem de Yaman'ın yavrusunu besleyeceğim inşallah. Değil mi oğlum? Değil mi paşam? Hı? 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 Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu paşam? Görüşmek üzere arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni doğmuş bir koyunumuz var. Daha ilk defa doğurdu. Kendisi ilk anne oluşu. Şişek derler. Bazıları fişek derler. Bazıları kuzu derler. Bazıları toklu derler. Hayvan daha yavrusunu tam bilmiyor. Onu ilk doğduğunda annesine, işte kuzusuna yardım amaçlı biz doğurmaya, yani emzirmeye çalışıyoruz elle böyle. Böyle bir gün arkadaşlar, yani bir kez iki kez böyle memeyi buldu mu sonra ona yapışır bırakmaz. Düzenli bir şekilde emer. Sonra geri kalan hayatını sürdürür arkadaşlar. Sürümüzün yeni ailesi olur. Orada da yeni doğmuş koyunlarımız, kuzularımız var arkadaşlar. İşte İsmail bunu böyle yaparak elde tutulmasını sağlıyoruz. Vatanımıza, milletimize, ülkemize, hayvancılık adına bir tane de olsa bir katkıda bulunuruz diye düşünüyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.